Cumhurbaşkanı Erdoğan girdiği her seçimi kazandı şu ana kadar.
Evet.
Kaybettiği seçim işte İstanbul oldu partisi.
Evet, son yerel seçimi diyebilirsin. Yani İstanbul, Ankara.
Evet, son yerel seçim.
Burada tabii şöyle bir şey. Ben Türkiye'deki sokaktaki sıradan bir insanın gözlem yeteneğinin o öyle çok övdüğün, aşırı böyle entelektüel, okumuş, işte tırnak içinde aydın dediğin kesimlere göre çok daha fazla net analizler yapabildiğini düşünüyorum. Erdoğan'la ilgili temel durum bence yapabilirlik katsayısı. İnsanlar bir şeylerin, sorunun çözümüne dair somut bir şeyler yapabilme eğilimini Erdoğan'da daha güçlü görüyorlar. Yani bütün bence seçmen refleksini etkileyen şey bu. Bir de tabii bütün bu baktığın zaman yani 20 yıllık iktidarda yaşamadığı bir şey de kalmadı. Yani darbe girişimlerinden tut 50 tane şeye kadar yani bütün bunlar da tabii liderlik şeyini, karizmasını çok güçlendiren şeyler.
E-muhtıralar.
Bütün o badirelerden daha güçlü çıkmak etkileyici bir şey. Ben esasen siyaseti bıraktıktan sonra ne olacağını merak ediyorum. Çünkü o model bir liderlikten sonrası Türkiye için esas şey o. Yani ne olacağına dair hepimizin merak ettiği cevap o. İnsanlar Erdoğan'la biri oylandığında Erdoğan'ı seçiyorlar. Bunun da kendilerine göre haklı sebepleri var. Ama Erdoğan siyaseti bıraktıktan sonra ne olacak? Şu an ben siyaset sahnesindeki hiç kimseyi o kadar güçlü görmüyorum. O kadar vazgeçilmez görmüyorum. Bak ne muhalefette ne iktidarda. İmamoğlu evet şu an muhalefetin en önemli ismi Ekrem İmamoğlu lider olarak. Ama Tayyip Erdoğan'ın kendi kitlesindeki karşılığıyla muhalif kitledeki Ekrem İmamoğlu karşılığı henüz aynı noktada değil.